Hiç sevmem ha, onu da söyleyeyim.
Ha ne? Merhaba. Kulağımda kulaklık.
Gerçekten hiç sevmem.
Selam.
Hiç sevmem yani bu arada.
Merhaba. Selam. Merhaba.
Hiç de sevmem yani. Haritayı bu arada.
Ben kaçar. Çanta yolda.
I can't see.
Aaaa, what the man?
I'm mid.
Now they can't see.
İyileştiriyorum.
Thank you.
Bomba! Adios. Buraya dikkat.
Buraya dikkat.
We'll stop. Uh,
<clears throat> Hadi.
Orada.
<clears throat>
Spike yerinde.
Hoppa.
Orada. Çanta yolda.
<clears throat>
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
same spot last guy.
Ama kör ettin bizi. Ha, ben gitmem. Ha, et git. Ben gitmem oraya hemen akıyor. Hoppa. <clears throat> Gitmem ben buraya.
Reyna bir başladı mı önünü alamayız ha. Merhaba. Şapşak halletmemiz.
Hayatta gitmem.
Merhaba. Hola.
Merhaba. Alo, alo.
Selam. Merhaba.
Merhaba. Haritayı sevmem.
Yak burayı reis.
Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Yok burada.
Orada. Dolduruyorum. Ortada düşman görüldü.
Aa, bakayım.
Dolduruyorum.
Geldim. Ben de geldim.
On flank. They're mid.
Spike yerinde.
Tamam.
Market soon.
Bana kodum köpeği.
Me main.
Köpek.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son.
Allah kahretsin! Aa! Abi ne oldu ya? Herkes geldi bana. Pah.
Tertemiz.
Ya çok kötü oldu ya. Pah. <clears throat> O ne lan öyle?
Taraf değiştirmeden önce son.
Bu işler bizden sorulur.
Hop.
Herkes akıllı olsun.
Hop hop hoppa hoppa hop. Şey sek sek
Sessizlik.
We bait the orb here.
sek sek.
Alın size.
Mine.
Maneke.
Ultim hazır. Hadi bakalım.
Allah kahretmesin. Yavşak burada. <clears throat>
Bir düşman kaldı.
Az kaldı.
Nerede o ya? Kazandı bitti.
Done.
Ben öldüm ya sadece takımda. Aman ama bir de o yavşağı. Gerçekten ya.
Taraf değiştiriliyor.
Gerçekten ya. Gerçekten.
Hadi bir daha.
Gerçekten ya. İnanılmaz ya.
Please, please uh, upgrade your curse handle, please.
Zafer.
I wall this off soon.
Abone kafan.
Careful. Some be main. Careful, they might be thing on the wall.
Orada.
Kurşun gitmiyor. Kurşun gitmiyor. Bak videoda gördünüz. Allah Allah. Gitti mi gitmedi. Ama adam üstüne atıyorum mermiyi. Amına koyayım mermisini. Üstüne atıyorum gitmedi. Nasıl gitmedi?
On main.
Bana bunu açıkla.
You can jump on my wall.
Bana bunu açıkla.
Bir düşman kaldı.
Bana bunu açıklasana. Mermi gitmiyor amına. Mermi gitmiyor. Nasıl gitmiyor? Anladın mı? Normalde ölmesi lazım amına koyayım yavşağın.
Son sayı.
Bak adam bir vurmuşum ben. Yani anladın mı? Ne alaka? Allah Allah. Niye bir vurur? Adam nasıl ölmüyor ya? Roket atacağım, vuracağım şimdi. Bomba geldi an. Vuracağım roketi. Vuracağım.
Bomba! Bomba dostum yolda.
<clears throat>
On B main.
Heh, kızı
Never mind.
Ah! Yavşak arkadan vurdu. <clears throat> Bu ne A F K ya?
Spike yerleştirildi.
<clears throat> Arabayı alıp böyle modifiye mi etmiş adam? Ya şu, şu bak araba çok güzel olmuş. Sadece şu jantların tekerlekle böyle bir yanına yanına böyle açı yapmış, böyle açılı kapmış, böyle açılı bırakmış. O olmasa daha güzel oldu.
Uh, two elbow.
Yani olabilir.
Ayakta kalan son
One city, one elbow.
Ee, açıkçası. Ah be.
Oh, N
Alabilirmiş be. Ama vurup da alsaydı. Mesela şu nerede A F K bu? Ama A F K yavşak, niye A F K? Efendim dayıcım. Oynayacağım dayıcım. Az kaldı. Çok az kaldı.
I have wall res for mid.
Bizi durduramayacak.
You just need to stand like here.
T- tamam dayıcım.
Mıhladı. Ultim hazır.
Yavşak.
Görevin daha bitmedi.
<clears throat>
Yine ait olduğum yerdeyim.
Roket atabilir miyim?
Yedi.
<clears throat> He?
Ah, kızdım ama. Bomba dostum yolda. Bomba. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Savunucular kazandı.
<laughs> Hadi bay bay.
Ah,